Merkür Bebe'den herkese merhabalar. Sizlere Easywalker Harvey3 Premium bebek arabasından bahsedeceğim. Harvey3 segmentinin en donanımlı, en şık ve en hafif bebek arabasıdır. İri tekerlekli ve geniş oturma yöntemi bir bebek arabasıdır. Yeni doğandan itibaren Portbebe ya da universal adaptörleriyle beraber elit ana kucaklarıyla kullanılabilir. Bebek arabamızın teknik özelliklerinden ve Portbebe ana kucağıyla beraber nasıl kullanıldığından, açılmasından, katlamasından bunlardan bahsedeceğim. Bebek arabamızı yeni doğandan itibaren kullanmak için burada oturma ünitemiz 6. aydan itibaren desteklemedir. Oturma ünitemizi ilk 6 ay kullanmıyoruz. Burada isterseniz geniş ve antikolik bir yatağa sahip olan Fork bebesiyle kullanabiliriz. Fork bebemizin özelliklerinden bahsedecek olursak da burada bir hava perdesi var. İçeride hava sirkülasyonunu sağlaması için ekstra geniş, large uzayabilen bir tenteye sahiptir. Yine burada da aynı zamanda bir izleme penceresi ya da bir hava perdesi olarak bir görüş sağlayacaktır. Fork bebeğiyle katlarken bu haliyle göstermek istiyorum. Fork bebeğimizi çıkardık. Bebeğimiz hiç bırakmadan Fork bebe içerisinde arabamızı tek elle rahatlıkla katlayabilirsiniz. Bunları oturma ünitesi ve ana kucağı üzerindeyken de rahat bir şekilde yapabileceğiz. Ana kucağıyla kullanmak için bu universal adaptörlerinden takıp biz şu an burada bu Max Gözü olarak kullanıyoruz. Ama birçok elit ana kucağıyla uyumludur. Ana kucağıyla yeni doğandan itibaren kullanım şeklimiz. Tıpkı Fork'ta olduğu gibi ana kucağımızı çıkardık. Bebeğimizi hiç bırakmadan adaptörler içinde ve arabamızı tek elle rahatlıkla katlayabilirsiniz. Şimdi oturma ünitemizin özelliklerinden ve onunla olan kullanım şekillerinden bahsetmek isterim. Oturma ünitemiz çift yönlüdür. Bebeğimizi koymadan önce ünitemiz bize bakabilir. Söylemiş olduğum gibi ünitemiz, oturma ünitemiz 6. ayı desteklemektedir. Yani Fork bebe ana kucağını kullandıktan sonra ilk 6 ay desteksiz oturmaya başladıktan sonra oturma ünitemize geçebiliriz. Oturma ünitemizin buralarda 3 kademe yatışı vardır. Dik pozisyon, dinlenme pozisyonu, yatış pozisyonu gibi. Burada tentemiz ekstra olarak uzamakta ve UV ışınlarını desteklemektedir. Dilerseniz bebeğimiz dışarı bakacak şekilde takabilirsiniz. Burada ayarlanabilir bir ayak kademesi bulunmakta. Aynı zamanda bu yandaki tuşlarıyla beraber ayaklık ünitemiz uzayıp kısalabilmektedir. Tutma kolu ve ön barımız tamamen deri olup ve şık bir gösterimdedir. İç desteğimiz ekstra dolu olup geniş bir oturma ünitesine sahiptir. Ve Easy Walker'da Harvey 3 serisinde dayanıklı kumaşlardan üretilmektedir. Geniş bir alışveriş sepetimiz bulunmakta. Premium serisinde alışverişimizin sepet kapağı bulunmaktadır. İri tekerlekli bebek arabası olup dört tekerleğinde bağımsız bir süspansiyon bulunmakta. Her zeminde dilediğiniz gibi bir kullanım sağlamaktadır. Aynı zamanda tabii bu sizin sürüş esnasında size vereceği konfordan verecektir. Bebek arabamızı katlamak için tutma kolunu en alt kısma indirip alttaki mekanizmamızdan bebek arabamızı tek elle katlayıp dilediğiniz gibi bagajınıza koyabilirsiniz. Burada bu şekilde kendisi direkt dik durabilir. Açmak için yan tarafındaki kilit tuşunu kaldırıp direkt bebek arabamızı kaldırmanız yeterlidir. Burada tutma kolumuzda aynı zamanda dilediğiniz kademe ayarında size olabilecek en rahat sürüş konforunu da ayarlayabilirsiniz. Bu içerikte Harvey 3 Premium'dan bahsettik. Harvey 3 Premium'un bir de normal serisi var. Direkt Harvey 3 olarak geçmektedir. Premium'la olan farkı da Premium'larda tutma kolu ve ön barı kahverengi deriden olup normal düz serilerde bunlar siyahtır. Aynı zamanda Premium'da sepetimizde üstte bir kapak bulunacak. Düz seride bu kısım açık olacaktır. Onun haricinde teknik ve diğer genel özellikleri aynıdır. Açılma, kapanma, portbebe takılma, ana kucağa takılma olarak aynıdır. Bir de premiumlarda kumaşlarımız baklava desenli olup düz serilerimizde Harvey 3'te bu kumaş sistemi tamamen düz olacaktır.
Easy Walker'ın diğer arabalarında olduğu gibi Harvey 3'te de diğer eşsiz aksesuar gruplarının hepsi tamamını Harvey 3'te de kullanabiliyoruz. Bunları ister tutma kolunda, ister ön barda bebeğimizin direkt kullanabileceği şekilde olan bu kapak kısımlarında bunları kullanabiliriz. Burada yine direksiyonu, led farı, telefon tutacağı, bardaklık, atıştırmalık tepsi, yiyecek tepsi gibi birçok aksesuar, eşsiz aksesuar grubunu bu Harvey 3 Premium'da da kullanabiliriz. Ya da aynı zamanda yine kış için Fort Boot'larımız var, ayak tulumları. Bunları her ürünün kendi rengine göre yine kombin yapabilirsiniz. Kışın tamamen bebeğimizi izole edebiliriz. İç ısıyı dışarı vermeyecek şekilde tamamen korunaklı hale getirebiliriz. Harvey 3 bebek arabası için anlatacaklarım bu kadar. Daha fazla bilgi için merkürbebe.com ya da Merkür Bebe mağazalarını, Caddebostan ve Çukurambar mağazalarımızı ya da bayilerimizi ziyaret edebilirsiniz. Hoşçakalın.